İyi günler. Bugün e, dünyayı sarsan e, koronavirüsün e, etkileri ve onun e, ondan korunma yöntemlerini konuşacağız. Ama konumuz sadece telefon. E, niçin telefon? Telefon çünkü e, en çok kullandığımız eşya oldu, aksesuar oldu. Şu an hani herkesin, e, erişkin olan herkesin elinde telefon var ve e, günde belki en az beş saat, altı saat e, telefonu elinden ayırmıyor, kullanıyor. Cebinde, her tarafta telefon. İş yerine gittiğinde masanın üstüne bırakıyor. Evde hakeza. E, kulağımıza götürüyoruz, yüzüme de temas ettiriyoruz, elimize temas ettiriyoruz. Ve bütün e, hani bütün kirler e, telefonda toplanmış oluyor. Bizim tavsiyemiz haftada bir telefonun e, komple temizlenmesi. Biz de burada onu göstereceğiz. Nasıl temizlenir? Bir kere telefon genelde kılıflarla kullanılıyor. Kılıflarla kullanılmasa bile kılıfı çıkartıyoruz. Kılıfı da temizleyeceğiz. Onu da göstereceğiz. Telefonu gördüğünüz gibi içerisinde kirler vesaire birikmiş olabiliyor. Bu nedenle e, onu e, önceliğimiz bizim kolonya. Kolonya ile temizlenir. Eğer kolonyanız yoksa cam sil, cam sil de geçerli. Biz kolonya ile temizleyeceğiz. Kolonya hafif şöyle e, gözlük bezleri var. Hani telefonu çizmesin ekranını. Gözlük bezlerine şöyle damlatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi alt üst taraflarına, kenarlarına, özellikle şuralarına, en çok götürdüğümüz yer kulak kısmı, yüzümüze temas eden yerler, buralara iyicene temizliyoruz. Arka kısmı, işte e, kılıfın olduğu yer, oraları temizliyoruz. Varsa eskimişse jelatini arkadan onu çıkartabiliriz. Bu telefonun arkası kırık olduğu için çıkartmıyoruz şu an, dağılmasın diye. Oralarda da kir birikebiliyor. Şu şekilde temizlediniz. Eğer varsa imkanınız bir ince e, iğne de olabilir. Şöyle. Yani kenar kısımlarının mesela çıkmayan yerlerini şöyle hafiften temizleyebilirsiniz. Yani orada kirler falan birikmiş olabiliyor bazen. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları falan da çıkartabilirsiniz. İşte hoparlör yerlerinden ses gelmez. İşte şöyle temizleyebilir. Bunlar mesela zamanla kapanıyor. Ses gelmiyor, şikayet oluyor. Bu telefon temizliği bu şekilde yapılır. Artı görüyorsunuz şöyle kirler nasıl çıkıyor. Bak şöyle böyle tane tane yaparsanız. Mesela şarj olmuyor. Şarj sıkıntısı yaşıyorsunuz değil mi? Şimdi göstereceğim size. Mesela şarj yerindeki birikmiş kirler görüyorsunuz. İşte buralarda bütün kirler bu şekilde temizleniyor. Veya şunu da yapabilirsiniz. Ses mesela yerlerini şu şekilde eski bir e, fırçayla temizleyebilirsiniz. Bu şekilde virüsten korunma yöntemini e, en azından telefonlarda gösterebiliriz. Teşekkür ederiz.